Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz rengarenk güzel renklerimle sizlere çıtı pıtı gösterişli efsane bir oyanın anlatımını yapacağım. Oyam bu yazmamla tam uyumlu olacak arkadaşlar çiçekleri. Hem gösterişli hem de yapımı kolay. Herkes kolaylıkla yapabilir. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı böyle yeşil rengimle hazırladım. Yazmam bu şekilde çiçekli düz yazma, kenarları böyle ufak çiçekli arkadaşlar. Rengine bayıldım ben. Sizler de bu yazmamı soracak olursanız Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından alabilirsiniz. Bu şekilde hemen başlayalım. Modelim çiçeklerle çok uyumlu olacak arkadaşlar. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zürafa yaptım. Şimdi 7 tanesi arada kalacak arkadaşlar. Sizler tabi buradaki her zaman söylediğim gibi aradaki zürafanızın sayısını büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz zürafanızın. İpimi geri aldım. Buraya hemen 2 tane küçük pırpır yapalım. Bu şekilde geri alalım. Hemen yandaki pırpırıma geçelim. Bir tane zürafam olacak. Üzerine çift düğümle yukarı doğru alıyorum. Hemen buraya bir tane küçük pırpır yapalım. Şöyle yanına batarak yan tarafına dip kısmına inelim. Hemen burayı da direkt dip kısmına inelim. Şöyle küçük bir yaprak yaptım arkadaşlar. Hemen buraya bir tane kibrik yapalım. Önce şöyle kibriğimin boyunu ayarlıyorum. Sonra ipimi çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
1, 2, buraya 3 tane şöyle zürafa yaptım. Şu iki tanesi arada kalacak. Üçüncü zürafamın için ipimi geri alıyorum. Hemen ipimi şuradaki kipriğime atıyorum arkadaşlar. Şöyle atarken şuradaki ayarını yapalım. Çekelim. Şuraya da 3 tane kiprik yapacağız. Şöyle ayarını yapalım yine. 3 tane kipriğimi hazırladım. Hemen şuraya inelim. Şöyle ayarını yaparak yine buraya 2 tane küçük kiprik yapalım. İlk yaptığımız yapraktan yapacağız. Geri alalım. Tekrardan bir tane kiprim üzerine şöyle alıyorum. Küçük bir tane şöyle küçük kiprik yapalım arkadaşlar. Tepesine. Yanına batarak inelim. Buranın yaprakları bu şekilde olacak arkadaşlar. Arası da bu şekilde zürafa olacak. Söylediğim gibi buradaki zürafanın sayısını sizler belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelim böyle olacak. Böyle yazmama uyumlu. Çiçeklerine şu şekilde. Şöyle. Hemen şu yeşil kısmını yapacağım önce arkadaşlar. Sonra biraz zorlanıyorum. Şu renk ipimle koyu renk yeşilimle buraya 3 tane pıtırcık atacağız. Şöyle. Şu yandaki kipriklerime Evet, burası böyle olacak arkadaşlar. Çiçeğimin yapımına geçelim. Hemen şimdi bu ipimi aldım. Bu ortadaki kipriğime tutturalım arkadaşlar. Şu kipriğimi şöyle tutturduk. Buraya iki tane kiprik yapalım. Şöyle önce boyutunu şöyle ayarlayalım. İki tane aynı boyutta kipriğimizi yapalım. Şimdi geri alalım. Şöyle geriye aldım. Buraya bir tane şöyle kiprik yapacağız. Kipriğimi şöyle biraz dip kısmını aldım. Hemen bu ipimi üzerine atıyorum. Şöyle. Şu üzerine attığım yere şuraya arkadaşlar iki tane küçük sıkı iğne yapalım. Yani küçücük kiprik gibi, zürafa gibi diyelim. Şöyle. Bunu dip kısmına inelim. Şöyle ayarını yaparak burası böyle. Tekrardan bir tane daha yapalım. İpimi atalım. İki tane bu şekilde yaptım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım ortasına. Şöyle.
Yine pırpır yaptım. Üzerine ipimizi atıyoruz. Şuraya yine aynı şekilde küçük sıkı iğneler yapacağız, iki tane. Bir tane de yapalım arkadaşlar. Çiçeğimizi tamamlayalım. İpimi yine üzerine alıyorum. Şöyle üzerine alırken şöyle hafif bir şurada şöyle çıkıntı bırakalım arkadaşlar. Sonra sıkı iğnemizi yapalım iki tane. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki 3 tane kipriğimizi de yapalım. Hemen bu açık rengimi alıyorum. Kipriğimin içine şöyle tutturdum. Böyle küçük buraya da şöyle 3 tane pırpır yapalım. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Şöyle. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgimle geleyim.
Modelimin sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok şık, gösterişli, çok da uyumlu bir model oldu. Şöyle yazmamla uyumuna da bakalım arkadaşlar. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Yapın. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Şöyle yazmasıyla uyumlu bir modelim oldu. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Bu sıklıkta yaparsanız en az 1200 TL'den başlamalı. Her zaman söylediğim gibi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. İşçiliğinize göre fiyatınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ben size aşağı yukarı bu fiyatları söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.